Ah, yine bir film oyun klişesini çürütmeye geldik. İçinde vurulma sahnesi olan bütün film ve dizilerde senelerce çok yanlış şeyler seyrettik. Bazı filmlere bir şey demiyorum. Tarantino'ya hiçbir şey demiyorum. Adam böyle bir iddiası yok. Ama gerçekçi olduğunu iddia eden filmler bile bu konuda batıyor. Göğsünden ya da sırtından vurulan bir adam anında yere düşüp ölür. Hayır, böyle bir şey yok. Çok büyük kalibredeki mermiler hariç herhangi bir ateşli silahla göğsünden ya da sırtından vurulan biri anında yere düşüp ölmez. Klinik ölüm doku hasarına ve kanama şiddetine bağlıdır. Ve beyne isabet eden bir atış haricinde anında ölüm imkansız denilebilir. Bir insanın göğsüne ateş ederek onu durdurabilirsiniz. Durdurabilirsiniz çünkü asker ya da polis kuvvetleri için önemli olan bir saldırganı etkisiz hale getirmektir. Bu yüzden durdurma gücü diye bir tabir var. Ve bazı özel mermi çekirdekleri sırf bunun için yapılmıştır. Hollow point mermi ya da kırk beş kalibrelik bir çekirdekle ya da on iki kalibre slug bir başka. <laughs> İşte o zaman sinematik bir şey olur.